Ankaralıların merakla beklediği Turşu Festivali bir yıllardan sonra Çubuk'ta tekrardan başlıyor. on yedinci düzenlenen Çubuk Turşu Festivali dört yedi Eylül tarihleri arasında arkamda görmüş olduğunuz Abat Parkı'nda düzenlenecek. Sabahtan akşam saatlerine kadar harika alışverişler yapıp akşamda harika konserlerin tadını çıkartabilirsiniz. Bize en çok sorduğunuz sorulardan birisi ulaşım. Ulaşım inanılmaz kolay. Çubuk'a kadar geliyorsunuz. Çubuk merkezden ring seferleri arkamda görmüş olduğunuz festival alanına ulaşabiliyorsunuz. Hadi gelin hızlıca gezmeye başlıyoruz. YouTube'dan da bizi takip edebilir. Katıl butonuyla da bana destek olabilirsiniz. iki buçuk T L'den altmış T L kadar olan paketlerden biriyle diyoruz. Gezmeye başlıyoruz. Burada dolandırılamayacağınız tek festival olduğunu söyleyebilirim. Arkamda görmüş olduğunuz fiyat listesini görüyorsunuz. Bugün biz sosyal medya hesaplarımızda da paylaştık. Çubuk zabıtası tarafından belirlenen fiyatlar bütün standlarda aynı. Aynı şey turşular için de geçerli. Salatalık ve karışık turşunun fiyatları bütün standlarda aynı. Evet, yanlış duymadınız. Festival özel hem indirimli hem de aynı fiyattan satılıyor. Sadece diğer turşu çeşitlerinde fiyatlar biraz değişiklik gösteriyor. Aynı durum diğer firmalarına ait yeme içme standlarında da geçerli. Su her yerde aynı fiyattan satılıyor. Yeme içme standlarının hepsi bu şekilde. Evet, şimdi bu detaylardan sonra gezmeye devam ediyoruz.
Herkese iyi günler. Ee, uzun yıllardan beri turşu festivali yapıyoruz. Burada Çubuk'ta. Tüm Türkiye'yi bekliyoruz. Uygun, hesaplı, taze, tamamen doğal ürünlere ulaşmak istiyorsanız buraya gelebilirsiniz. Hoş geldiniz. Efendim abi?
Evet, turşularımız yerli ve milli. Kendi bahçemizden ve kendi ellerimizle yaptığımız katkısız doğal turşularımız.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
on beş yıldır yapıyoruz.
Verin bu abi. Beğendin mi turşuyu? Ha, tamam bak müşteri burada.
Aydos Turşu standındasınız. Ee, bin bir çeşit turşularımız var. Doğallığıyla ön planda. Ee, kendi üretimimiz, salatalığı kendimiz üretiyoruz. Bütün malzemeleri kendimiz üretiyoruz. Suyu, doğallığı bir numara. Biz de bu konuda yıllardır ustalaştık. Turşuları daha güzel nasıl yapabiliriz? Her seferinde farklı tatlar deniyoruz, farklı kurumlar deniyoruz. Size en güzel şekilde hizmet etmeye çalışıyoruz. Her sene standımızı açıyoruz, Aydos Turşu. Ee, sizleri bekleriz standımıza. Çubuk turşuları gerçekten de dünyaca ünlü. Bekleriz standımıza.
Kayahan turşuları olarak bu sene de festivalde yerimizi aldık. Ee, ev yapımı turşularımız kendimiz yapıyoruz. Salatalıklar, ürünler, biberler çubuğun bahçelerinden toplanmış. Dışarıdan gelmiyor. Özellikle çubuk salatalığı, badem salatalıktan yapıyoruz. Biraz da çeşitlerimizden bahsedeyim. En çok salatalıklarımız var. sıfır, bir, iki. Mısır turşumuz var. Ananas, kabak. Bu da kab- kabak otuz Ağustos'a özel ay yıldızı şeklinde yaptık. Portakal, kabak domates, lime, yine kabak, koruk turşusu, şeftali, erik, nar, semizotu, Bu kadar.
Merhaba, hoş geldiniz. Biz bin dokuz yüz elli üçten beri faaliyetteyiz. Azeri turşu olarak her yıl festivale katılıyoruz. Herkesi bekliyoruz.
Evet, biz Benli Turşuculuk olarak bin dokuz yüz seksenden beri turşu sektörüne yön veriyoruz. Görmüş olduğunuz çeşitler hepsi kendi üretimimiz, kendi imalatımızdır. Armut turşumuz, şeftali turşumuz, karpuz turşumuz. Siz değerli müşterilerimizi, değerli halkımızı her zaman bekliyoruz.
Beğendiniz mi efendim? Tadını nasıl buldunuz?
Tadı gayet güzel, başarılı. Fiyatı neydi?
beş kilo iki yüz elli.
Gayet de uygun, öneririm.
Afiyet olsun. Nasıl buldunuz?
Teşekkür ettik, güzel bulduk.
Beğendiniz mi? Nereden geliyorsunuz?
Pursaklardan geliyoruz. Pursaklardan.
Beğendiniz mi?
Evet, güzel.
Afiyet olsun.
Teşekkür ettik.
Beğendiniz mi efendim? Nasıl buldunuz?
Buyur.
Beğendiniz mi?
Çok güzel, süper. Gençlere ait bir yer. Anladın mı? Gayet güzel. Maşallah her şey dolu. Ne aklına gelirse. Çıldırtıyor varlık. Gayet güzel.
on yedincisini yaptığımız Çubuk Turşu ve Kültür Festivali'ne hoş geldiniz. Çubuk'ta yükselen değer turşunun tanıtımını, tadımını ve insanlara sunumunu gerçekleştirdiğimiz bu festivalde katkısız, doğal ve ev yapımı geleneksel turşuyla tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya buradan ürün gönderiyoruz. İnşallah bu yılda sağlıkla, mutlulukla, kazasız belasız bir festival geçirmeyi planlıyoruz. Biz Zavrak ailesi olarak bin dokuz yüz altmış dokuzdan beri bu ilçede hem üretim hem de öncülük yapma anlamında tanıtıcı ya da öngörücü bir firmayız. Elimizden geldiğince insanlara öncü olmaya, bu işi tanıtmaya, ülkeye ve dünyaya yaymaya çaba gösteriyoruz.
Turşu Marketim olarak altı yıldır faaliyet gösteriyoruz. Herkesi standımıza bekliyoruz. Teşekkürler.
Çubuk Kaplan Turşular olarak on yedincisi düzenlenen Uluslararası Turşu ve Kültür Festivali'ne yerimizi almış bulunmaktayız. Yıllardır bu festivalde sizlere hizmet vermekteyiz. Herkesi bekleriz.
Çubuk Has Turşuculuk olarak Çubuk Kültür ve Kültür Festivali'nin on yedincisini düzenlemiş oluyoruz. Biz bu ikinci katılışımız festivale. on yıldır firmamız devam etmektedir. Herkesi bekliyoruz.
Evet, bana fuara geldiğinizde ne satalım ne satın? Bakın mısır satın en çok kazananlardan birisi olsun. Orada ne varmış? Burada da mısır var. <laughs> Oho, her yer mısır görmüş olduğunuz gibi. Fiyatı da altmış liraymış tanesi. Bütün mısırların fiyatı burada standart, fix, sular, yağlar her şey aynı fiyata satılıyor. Bilginiz olsun.
Çıkın çıkın, çıkın gelin. Mısır.
Burası Çubuk.
Bu kadar mı?
Evet.
Beğendin mi festivali?
Çok güzel abi festival.
El sallayalım kameraya.
Herkese hayırlı günler. Osmanlı Turşu Evi olarak on yedincisi gerçekleştirilen Turşu Festivali'ne Osmanlı Turşu Evi olarak katıldık. Bütün misafirlerimizi Osmanlı Turşu Evi'ne bekleriz. Turşularımızdan tatmayı bütün herkese öneriyoruz.
Merhaba, ben Gürol Sarımsak Eren. İşte soyulmuş sarımsak, arpacık soğan. Fabrikamız Çubuk'ta. Turşularımız ev yapımı, yine Ankara'ya haftanın dört beş günü sevkiyatımız var. Ee, sarımsaklar Antep bölgesi. Zaten turşuluk malzememiz Çubuk'ta meşhur. Çubuk'tan getiriyoruz. Misafirlerimizi bekleriz. Teşekkür ediyorum.
Biz Benli Turşucu olarak öncelikle hoş geldiniz diyorum. Ondan sonra festivalimize, bu festivalimizi yapan belediye başkanımıza, kurucularına teşekkür ediyoruz ve çok güzel, muhteşem satışlarımız, harika turşularımızla herkesi davet ediyoruz ve bekliyoruz.
Merhaba, burası Çubuk Belediyesi'ne ait Agat Taşı standı. Agat Taşı'nı burada takı olarak değerlendirdik. Belediyemiz bize kurs açtı, takı kursu. Ee, kolye, e, küpe ve bileklik olarak değerlendirdik. Festivalde Agat Taşı standımıza bekliyoruz hepinizi.
Sana şöyle bileğini ince kehribar alayım.
Efendim on yedinci Uluslararası Çubuk Turşu ve Kültür Festivalimize öncelikle hoş geldiniz. Biz Çubuk ilçemizde dünyaca meşhur aga taşımızı işliyoruz. Ayrıca kehribarlarımızı işliyoruz. Çubuk'ta gümüş işlemeciliğiyle uğraşıyoruz. Yaklaşık yirmi senedir Çubuk'ta halkımıza hizmet ediyoruz efendim. Fiyatlarımızı da şöyle söyleyeyim, yüz elli liradan başlıyor, sekiz bin beş yüz liraya kadar çıkıyor.
Bana Çubuk Turşu Festivali'nde esnaflar en çok şeyi soruyordu. İsa Bey işte biz kıyafet satacağız, işte tesettür mesettür, aşap maşap satacağız, İş yapar mı falan diye sormuşlardı. yirmi beş otuz bin de kirası vardı galiba standların. Onun da hakkında hemen bilgi vereyim. Yani millet yeme içme standı satar ama kıyafet satar mı bilmiyorum ama insanlar geliyor görmüş olduğunuz gibi. Hafta sonu daha yoğun olacaktır. Ha şu garanti, mısırcı sizden daha çok satış yapacağı kesin. Çünkü insanlar yemeğe içmeye geldiği için kıyafete bilmiyorum. Ee, yani festivallerdeki böyle aşırı bilgi olacağını sanmıyorum ama satış yapılır mı? Yapılır. Kârı zarar kurtarır mı bilemiyorum. İki yıldır festival olmadığı için bir yılda ara verildi zaten geçtiğimiz yıl. Ee, bu yıl işte merak edip göreceğiz bakalım iş yap yapmayacağını. Gelecek yıllarda zaten ona göre herkes katılır veya katılmaz diyoruz. Gezmeye devam ediyoruz. Bu görmüş olduğunuz köprü, asma köprüden karşıya geçiyorsunuz. Yeme içme standları da orası. Orada elli altmış tane stand var. Oralarda şimdi gezmeye başlıyoruz. Şimdi hemen yemek bölümünde göstereyim. Görmüş olduğunuz bu şekilde standlar bir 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 sıralanıyor ve böyle ilerliyoruz ve hemen karşımıza Hülya'nın mutfağı çıkıyor. Bu şekilde ilerliyor. Arka tarafta da sıralar var. Burada standların hepsinde fiyatlar aynı. Hiçbirinde fiyatlarda zam ve dolandırılma gibi bir şeyiniz söz konusu değil. Hemen gezmeye başlıyoruz. Arkadaşlar Çubuk Turşu Festivali'nde olmazsa olmaz standlardan birisi Hülya Hanım'ın mutfağı. Ankara'da Çubuk'ta üç tane şubeniz var değil mi?
Evet efendim, üç şubemiz var.
Geçen de açılışını yapmıştık, gelmiştik.
Aynen, yöresel et, et ve yöresel ürünler pazarı.
Ürünler pazarında üçüncüsü açıldı.
Evet.
Nasıl gidiyor? İlgi nasıl?
Çok iyi, ilgi çok iyi, ee, çok yoğun. Üreticilerimiz bütün ürettikleri ürünleri orada getirdiler, ee, satıyorlar.
Evet.
Domates, biber, salatalık, fasulye, her şey mevcut efendim. Biz de orada restorançılık yapıyoruz.
Diğer şubeleriniz nerede? Onları da söyleyelim.
Diğer şubelerimiz, birisi Çubuk Devlet Hastanesi'nin arkasında Hülya'nın Mutfağı ilk şubemiz. İkinci şubemiz e, Apple Garden, Hülya'nın Mutfağı lezzetleriyle yine e, Ankara Bulvarı'nda.
Evet. Güzel.
Üçüncü şubemiz de yöresel et ve e, ürünleri şubemiz.
Pazarı, pazarında satışta.
Evet, pazarında.
Burada neler var? Hemen anlatalım. Yöresel ürünler var mı? Neler getirdiniz?
Ee, biz yine Hülya'nın Mutfağı olarak e, festivalde yerimizi aldık. E, gözlemelerimiz, bazlamalarımız, içli köftelerimiz, mantılarımız, homaça, kavurma, e, yaprak sarması hepsi mevcut efendim.
Evet. Her yıl olduğu gibi dün doldurmuşsunuz.
Baklavalarımız aynen.
Evet.
Bütün e, vitrinimiz dolu.
Harika. El işçiliği ürünleri olduğu için arkadaşlar bayağı da ilgi gösteriyor vatandaşlar. Festivalin ilk günü bugün sakin ama hafta sonu geldiğiniz zaten köprünün tam karşısında yer alıyor. Hanımefendiye, yerel üreticiye ve bayanlara destek olalım diyoruz. Festivale kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bir de içerideki ürünleri de gösterelim mi?
Tabii ki, tabii ki gösterelim efendim.
Merak edenler için göstereyim.
üç yüz seksen beş üç yüz seksen altı numaralı e, standta yerimizi aldık.
Kameranın kadrajını çeviriyoruz. Hani nerede yazıyor stand numarası? Köşesinde yazıyor.
Evet, altında.
Brandanın altında kalmış. Hemen şu ürünleri yakından bir tanıyalım.
Arkadaşlar çekim yapıyorduk. Takipçilerimizle karşılaştık. Seni takip ediyor. Ne kadar zamandır takip ediyorsunuz?
Yaklaşık bir yıldan fazla.
Nereden?
Ee, Instagram'dan takip ediyoruz sizleri.
Beğeniyor musunuz paylaşımlarımızı?
Tabii ki paylaşımlarınızı beğeniyoruz. Ona göre de takip ediyoruz. Ona göre de
Beğendiniz mi festivali? Onu da soralım. Vakit dar.
festivale daha yeni geldik ama son e, surette güzel gidiyor. Güzel başlamış. Güzel gider inşallah.
Peki nereden geliyorsunuz festival?
Ben Ankara Mamak.
Mamak'tan çıktınız geldiniz festivale Duyukya.
Mamak'tan. Aynen öyle, aynen öyle.
Peki teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Akşam konser izlemeden gitmeyin.
İnşallah, tamam.
Gezmeye devam ediyoruz. Festival alanına gezmeye devam ediyoruz. Şimdi Gönül Hanım çiftliğiyle sizi tanıştırmak istiyorum. Harika yere ürünleri var. Bunlardan bir tanesi de tereyağı, değil mi Gönül Hanım?
Evet.
Hemen anlatalım. Nasıl yapıyorsunuz tereyağını?
Kendi ineklerimin sütünü pişiriyorum.
Evet.
Sonra yayıktan e, geçiriyorum. Kendi ellerimle de yapıyorum.
El yapımı değil mi?
Evet.
Fabrikasyon falan değil.
Kendi elimle yapıyorum.
Hayvanlarınız var, çiftliğiniz var.
Evet. Çiftliğimde kendi ineklerimden.
Ne kadara satıyorsunuz tereyağını festivalde?
E, dört yüz.
dört yüz liradan satılmakta.
dört yüz.
Bu bildiğiniz festivallerdeki fabrikasyonlarla karıştırmayalım arkadaşlar. Gayet güzel, geldiğinizde tadına bakıp da alabilirsiniz. Başka ne yapıyorsunuz? Sucuk da görüyorum buradan.
Evet. Kendi hayvanlarımızdan kestirdiğimiz sucuğumuz.
Sucuk var, kavurma var, arka tarafta da döner var.
Ha.
Bu ürünlerin tadına bakmadan ayrılmayın diyoruz.
Herkesi bekleriz.
Gönül Hanım'a da kolay gelsin diyoruz.
Sağ olun.
Gezmeye devam ediyoruz.
Abi hoş geldin. Çubuk Fest'teyiz. Kendimizi anlatmamıza çok gerek yok biliyorsun. Biz beğenmeyenden ücret almıyoruz. Damar, sinir, yağ bulandan ücret almıyoruz. Çocuklara et yemeyi sevdiriyoruz. Saatlerce dinlendirdiğimiz, saatlerce temizlediğimiz, damarından, sinirinden, yağından ayıkladığımız yüzde yüz eti sizlerin damak tadına sunuyoruz abi. Tantuniye kalitesi Çubuk Fest'te. Aslan et mandıra kalitesiyle etlerimizle, tavuklarımızla aslan et mandırayı tercih ediyoruz. Ve bu kaliteden asla vazgeçmiyoruz. Söylüyoruz, çocuklara et yemeyi biz sevdiririz. Beğenmeyen de ücret almayız abi.
Bizleri hem memnun ediyor hem de ilçe. Evet, festivalimiz dört gün sürecek ve dört gün boyunca buradaki sahne programları, ülkemizin kıymetli sesleri burada konserler verecek. Yine üç yüz elli tane standımızda çok güzel anlar yaşanacak. Buradaki doğal ortamda da vatandaşlarımızın çok güzel anılar, hatıralar biriktireceğine eminiz. Dolu dolu güzel bir dört gün geçirmek dileğiyle festivalimizin hayırlı olmasını temenni ediyorum. Hepiniz tekrar hoş geldiniz, sefa geldiniz, saygılar sunarım.
Emeği olan herkese teşekkür ediyorum. Başta belediye başkanımız Sayın Baki Demirbaş ve ekibi olmak üzere festivalimize ayrı bir büyük ve onur katmaktadır.
Evet, böylelikle Çubuk Turşu Festivali'nin açılışı arkamda resim programı yapılırken biz de videomuzun kapanışını yapıyoruz.
Çubuk artık sadece turşuyla değil, geleneksel ve yöresel lezzetlerini gün yüzüne çıkararak coğrafi işaretleriyle tescillenmiş ürünleriyle Türkiye'nin ve dünyanın dikkatini çeken bir merkez haline gelmiştir.
Yeni fuar ve festivallerde görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın diyoruz. YouTube katıl butonuyla bana destek olabilirsiniz. iki buçuk T L'den altmış T L'ye kadar olan paketlerden birini seçerek fuarlara ait en güncel bilgileri WhatsApp kanalımızdan ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda da sosyal medya hesaplarımızdan en güncel bilgilere ulaşabilirsiniz diyoruz.
Kıymetli misafirler, bu festival çubuğun olduğu kadar ülkemizin de kültürel zenginliğini
Başkent Ankara'dan selam, takibe devam.